Afyon Eğitim Vakfı Genel Sekreteri Murat Diker, Karahisar Medya'ya ziyarette bulundu. Bağış ve verilerle ilgili bilgileri aktaran Diker, 652 öğrenciye burs verdiklerini söyledi. Ayrıca vakfa başvuru koşullarını da hatırlattı. Genel Sekreter Diker, Afyon Eğitim Vakfı'nın çalışmalarının duyurulmasında katkıda bulunan Karahisar Televizyonumuzla Anahaber Gazetesi çalışanlarına plaket takdim etti.
Bağışların tamamı
Karahisar Medya'ya ziyaretler devam ediyor. Afyon Eğitim Vakfı Genel Sekreteri Murat Diker, Karahisar Televizyonu'yla Anahaber Gazetesi'ni ziyaret etti. Ziyarete ilişkin açıklamalarda bulunan Diker, vakfın çalışmalarının duyurulmasında basının önemine değinerek 652 öğrenciye burs verdiklerini söyledi.
Karahisar TV, Ana Haber Gazetesi bizi tanınırlığımızı artırmak açısından vakfımızı her zaman desteklemişlerdir. Vakfın bilinirliği arttıkça bağışçı sayımız artıyor ve pandemi döneminde de burs vermeye devam etmemize rağmen şu anda 652 öğrenciye burs veriyoruz bu an itibariyle. Tabii bu bursiyer sayımızı daha artırmak, binli sayılara çıkarmak, burs miktarını artırmak amacımız. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu amacımıza ulaşacağız.
Murat Diker, vakfa yapılan bağışların tamamının öğrencilere burs olarak verildiğini belirtti.
Vakfın diğer ihtiyaçları yönetim kurulu tarafından karşılanmaktadır. O yüzden hayır yapmak isteyen insanlar bağışlarını rahatlıkla Afyon Eğitim Vakfı'na yapabilir. Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'in desteğiyle ve onun bir projesi olarak, çift yönlü bir sosyal sorumluluk projesi olarak başlayan Albikere.com e-ticaret sitesi de kadınlarımızın ürettiklerini, kadınlarımızı üretime dahil ederek ürettiklerini bir e-ticaret platformunda satışından elde edilen komisyon gelirleriyle de öğrencilerimize burs vermeye çalışıyoruz.
Diker burs başvuruları konusunda şunları söyledi.
Bizim vakfımıza internet üzerinden müracaat yapılıyor. Afyon Eğitim Vakfı org web sayfasının içinde burs başvurusu bölümü var. Oradan müracaat edilebiliyor. Birinci kriter Afyon nüfusuna kayıtlı olmak veya Afyon doğumlu olmak, ön lisans veya lisans öğrencisi olmak. Bizim kriterlerimiz zaten web sayfamızda yazılı. İki tür kriter var. Bir, ailenin sosyoekonomik durumu, iki, öğrencinin başarısı.
Ziyaret sonunda Afyon Eğitim Vakfı Genel Sekreteri Murat Diker, Afyon Eğitim Vakfı'nın çalışmalarının duyurulmasında katkıda bulunan Karahisar Televizyonu'yla Anahaber Gazetesi çalışanlarına plaket takdim etti.